Herkese selam. Analitik hizmet iletişim halinde GURU.Markets. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgili izleyicimiz, lütfen videoyu beğenin. Kanalın gelişmesi için beğenileriniz kesinlikle gerekli GURU.Markets. Şirketin mevcut temellerine bakacağız. Gartner, Inc. IT, Ticker, IT. Bu inceleme 25 Haziran 2024 tarihli bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Gartner, Inc. IT, alt kategoriye ait. Data analize 53 şirket katılıyor, bu oldukça temsili bir rakam. Şirket hakkında özet bilgilerle başlıyoruz. İsterseniz duraklatabilirsiniz. Sizi organizasyonun her parametresini daha dikkatli incelemeye davet ediyoruz. Ticker yapısı ile veri tabanına erişim tamamen ücretsiz ve açıktır. Eylemin analizini sosyal ağlarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Öyleyse başlayalım. Şirketin piyasa değeri Gartner, Inc. IT, 35,02 milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu 556 milyar dolar. Gartner, Inc., %6298 paya sahip olup alt kategorideki orta ölçekli şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değeri 0,71 milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 53 milyar dolar. Gartner, Inc. IT, %1,332'lik bir pay oluşturuyor. Borsanın payları ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görebiliriz. İşgal edilen pay Gartner, Inc., piyasa değeri değerlendirildiğinde alt kategoride %6,298. Bilanço kapitalizasyonu %1,332'dir. Bu, piyasa kapitalizasyon payından %79 daha az. Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. Kötü, -1 puan. Analiz edilen şirketin mali borçları 3021 milyar dolar tutarındadır.
Borç yükümlülüklerinin bilanço kapitalizasyonuna oranı sermayenin %425,5'i kadardır. Şirketin mali yükümlülükleriyle ilgili sonuç, çok kötü, -2 puan. Şirketin borsa değerinin karına oranı 44,9'dur. 122,1 olan alt kategori ortalaması, alt kategori ortalamasından %63 daha düşük. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak borsa değeri, kazanç oranlarının değerlendirilmesi, çok iyi, 2 puan. Son 12 ayda elde edilen kar 797 milyon dolardı. Gelecek 12 ay için gelecekteki kazancın geçici olarak 974 milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu ana göre %22,2 daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen karın değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin değer, gelir oranı 5,9'dur. Alt kategorinin ortalaması 6,4 olup, bu alt kategoriye göre %8 daha düşüktür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin piyasa fiyatının gelirine göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 5970 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki gelirin geçici olarak 7300 milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre %22 daha fazla. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen gelirlerin değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Satış marjı %13,4 olup, alt kategoride ortalama %5,2'dir. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %8,1. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında satış marjlarının değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısı açısından alt kategorideki payı %7,51'dir. Bu, piyasa değeri payında %19'luk bir artış anlamına geliyor. Bu gerçek şirketin mevcut piyasa fiyatı ile arasındaki tutarsızlığı göstermektedir. Gartner, Inc., büyük olasılıkla küçümsemeye doğru. Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı 1730 bin dolara eşittir.
Alt kategoride ise 2064 bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %16,2. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini, iyi, 0,5 puan. Çalışan başına kar miktarı ise 39,4 bin dolar. Alt kategorinin ortalaması ise 16,9 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %133. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak bireysel şirket çalışanı başına kar tahmini, iyi, 0,5 puan. Her şirket çalışanının gelirden aldığı pay ise 295 bin dolar. Alt kategoriye göre 322 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %9. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak her şirket çalışanı için gelir tahmini. Tolere edilebilir, 0 puan. Satış işlem hacmi %1,6, alt kategori ortalaması ise %4,5 seviyesinde gerçekleşti. Bu olası bir kısa vadeli sıkışmanın değerlendirmesidir. Teknik gösterge RSI, 14, şirket için %60 seviyesini gösteriyor Gartner, Inc. IT. Alt kategori için RSI düzeyi, 14, %50'dir. Teknik olarak alt kategorinin hisseleri şu fiyatlardan daha düşük fiyatlanıyor. Gartner, Inc. IT. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Gartner, Inc. IT ve alt kategori paylaşımları. Son 12 aydaki stoklarda bunu göreceğiz. Gartner, Inc. IT, %30,4'lük bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi %3,4. Bu kesin bir şey söylemiyor ama bu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Son puanı göstermeden önce rica ediyorum. Şirketin hisselerinin değerlendirmesini bırakın Gartner, Inc. Bu güvenlik değerlendirmesine yapılan yorumlarda. Hepimiz yorumları inceliyoruz ve yorumlardaki hemen hemen her yanıta yanıt vermek için çok çalışıyoruz. Genel sonuç, 10 üzerinden 2 puan. Alt kategori için ortalama sonuç, 1 puan.
Genel olarak bakarsanız, ABD pazarının tamamına bakın. ABD borsası için toplamda ortalama sonucun 0,4 puan olduğunu görebilirsiniz. 2 puana karşı Gartner, Inc. IT. Hadi sipariş tablosuna bakalım. Elinizde mevcut link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, hisse senedi değerleme bilgileri ve referans sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Şirket hisselerinin analizi sonucunda Gartner, Inc. Bilgi ve referans sistemi GURU.Markets karar verildi. Siparişi açmayın çünkü Gartner, Inc. IT, alt kategorideki en düşük değere sahip şirket değil. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için herkese çok teşekkürler. GURU.Markets. Siz gerçekten dünyadaki en havalı kalabalıksınız.